Giydiğinde tıpkı ulu hayat ağacının dünyadan çıktığı gibi rüyalardan örülmüş dünyanın tam merkezinden başının çıktığı söylenir. Meksika'da Chiapas yaylalarında Chip Morris 20 yıldır dokumacılarla çalışıyor.
The weavers have always said that their designs come from the beginning of the world, meaning the beginning of their culture.
Dokumacılar kullandıkları motiflerin dünyanın başlangıcından, yani kendi kültürlerinin başlangıcından kaynaklandığını söylerler.
When I started looking into archaeology of the sculptures, the statues, the things that show what the weaving was like, there are a number that are all but identical to the weavings of
Buradaki heykellerin ve büstlerin arkeolojisini ve dokumacılığın nasıl olduğunu gösteren ipuçlarını incelemeye başladığımda, bazılarının günümüz dokuma ürünleriyle neredeyse aynı olduğunu gördüm. Bu motifte Maya dünyasının haritası var.
What's in the designs is a map of the Maya world, but not the surface of the earth, not where we are standing now, but it's the dream world.
Ama bu harita yeryüzünün üst kısmını, yani üzerinde durduğumuz bölümü göstermiyor. Hayal dünyasını gösteriyor.
It's that world where the gods are, where the beings that control rain, where Angel, the lightning bolt, live.
Bu dünya tanrıların olduğu, yağmuru kontrol eden yaratıkların olduğu, şimşek olan meleğin yaşadığı dünya.
There are no trucks. There are no houses on a blouse.
Kadının üstünde kamyonlar veya evler yok.
It's all images of that sacred universe that creates rain, that creates life, that maintains the world.
Yağmuru yaratan, hayatı yaratan, dünyayı devam ettiren kutsal evrene ait imgeler var.
Dünyevi ve kutsal olanlar arasındaki çizginin neredeyse görünmez hale geldiği bu dünyada her şeyde gözle görülenden fazlası var. Piramitler atalarının yaşadığı kutsal dağları temsil ediyor. Kapılar mağaralara, yani dağların tehlikeli yeraltı dünyasına girişini temsil ediyor. Mayalar öldüklerinde bu yeraltı dünyasına gittiklerine inanıyordu. Bu dünyaya Xibalba adını veriyorlardı. Burası korku yeriydi. Sıradan insanların kaçma umudunun çok düşük olduğu, hastalık ve çürüme dolu, sulu bir dünyaydı bu. Kopa'nın 130 mil kuzeyindeki bu yerde, Mayaların ölülerine nasıl davrandıkları araştırılıyor. Bunlar Karakol adı verilen şehrin harabeleri. Bir zamanlar zengin bir idari merkezmiş. Bugün burada keşfedilen çok sayıda mezardan ötürü önemli bir yer.
Kayaları hareket ettirene kadar bu işi burada bırakalım.
Arlen Chase bir çanak çömlek uzmanı. Diane Chase insan kemikleri konusunda uzman.
Mayaların ölüm hakkında neler düşündüğünü anlamaya çalışıyorlar.
We tend to think of things in westernized terms.
Genellikle bu tür konuları batılı biçimde düşünüyoruz.
The Maya were not a Western society.
Mayalar bir batı toplumu değildi. Hiçbir şeyi Avrupalılar gibi yapmıyorlardı.
They didn't do anything the way that Europeans do.
Bizim toplumumuz için Mayaların nasıl yaşadığını anlamak çok güç.
It's so hard for our own society to understand how the Maya lived.
Yani bizde her gün aramızda yaşayan ölüler yok demek istiyorum.
I mean, we don't have dead living with us, every day.
Biz ölülerimizi evlerimizde bir odaya koyup onları orada saklamıyoruz.
We don't put them in a room in our house and maintain them there.
Mayalar kendi yaşama gruplarında aynen bunu yapıyorlardı.
Well, the Maya essentially did that in their living
Okay.
Tamam.
Well, this is nice, Arlen.
Çok güzelmiş Arlen.
This is real nice.
Gerçekten çok güzel.
We've definitely got a
Bu kesinlikle asillere ait olan bir mezar.
Sıradan insanlar evlerinin altına gömülürdü.
But the vessels are nice and they're in good shape.
Çanaklar güzel. Hem de gayet iyi durumdalar.
Seçkinler mezarlara konurdu.
This polychrome over here is in better shape on the back than the front side.
Bu renkli çanağın arka tarafı ön tarafından daha iyi durumda.
Peki ya kemikler?
Bone, there's a lot of bone.
Kemik mi? Çok kemik var.
There are at least two individuals whose heads are to the south.
Başı güney yönünde olan en az iki kişi var.
They're in pretty good shape.
Oldukça iyi durumdalar.
So someone else's legs are up in this corner.
Bir başkasına ait bacaklar da şu köşede.
It doesn't go with either one of the first two individuals.
Bu bacaklar diğer iki kişiye ait değil.
It's not the man or the possible woman.
Yani erkeğe ya da kadın olduğunu düşündüğümüz diğer kişiye ait değil.
It's somebody different.
Başka biri var.
Mayaların birden fazla aile üyesini aynı yere gömmeleri ender rastlanan bir durum değildi.
I like to think of it more like a family mausoleum where grandpa may have died and you place him inside first.
Ben bunu daha çok bir aile kabri olarak görüyorum. Mesela büyük baba ölünce önce o buraya konuyor. Büyük anne ölünce o da buraya yerleştiriliyor.
Grandma dies, you put her inside too. A number of years pass and maybe the son or daughter dies.
Birkaç yıl sonra ailenin kızı veya oğlu ölüyor.
You might move grandpa to the side a little bit, grandma too, and stick the son in.
O zaman da büyük babayla büyük anneyi biraz kenara çekip oğlu da buraya koyabilirsiniz.
And a little bit further along, a few more people in the family die, and eventually the mausoleum has quite a lot of bone material inside.
Zaman geçtikçe aileden birkaç kişi daha ölebilir ve kabrin içinde gittikçe daha fazla kemik birikir.
Bunda bir yüzük var.
This one's got a ring vase, I can tell through the imprint for it.
Arkeologlar için mezarlar zaman kapsülü gibidir. Ölülerle birlikte gömülen nesneler bazen kesin tarihleri ve isimleri belirtir.
Ring vase bowl, perfectly good, and I can't see what the design is, but it's got those bones in it, okay?
Dizaynın ne olduğunu göremiyorum ama içinde o kemikler var.
Bunlar sayesinde eski Mayaların nasıl yaşadığını daha iyi anlıyoruz.
We'll clean it up in the lab.
Laboratuvarda ortaya çıkar.
It should pop out.
Bazen de ortaya çıkan kelimenin tam anlamıyla harikadır. Karakol'daki mezarlar gibi Kopan'daki binalarda da gömülü tarih var. Ancak bu tarihi bulmak genellikle zorlu bir iş. Honduraslı bir arkeolog olan Ricardo Agurcia 1978'den beri Kopan'da çalışıyor.
My primary interest was finding out what happened to these people.
Benim asıl ilgilendiğim konu bu insanlara ne olduğunu öğrenmekti.
It's something that's part of my heritage, too. It's something that's part of my country.
Bu benim geçmişimin de bir parçası.
And I grew up, I mean, I wasn't very young when I came to these ruins the first time, but it impacted me.
Ülkemin parçası olan bir şey. Bu harabelere ilk geldiğimde çok genç değildim.
And it was a fascinating issue or question that you were always thinking about.
Burada büyüdüm. Çok etkilendim. Bu çok ilgi çekici bir konuydu.
What happened to these people? Who were they?
Devamlı aklımda olan bir soruydu.
How did they do the things they did?
Bu insanlara ne oldu? Kimdiler? Yaptıkları şeyleri nasıl başardılar?
Agurcia 4 yıldır Kopan halkının nasıl yaşadığı hakkında bize daha çok bilgi verebilecek bir tapınak piramidinde kazı çalışmaları yapıyor. 16 numaralı tapınak inşaat açısından kraliyet yapısı. İşte arkeologları asıl zorlayacak konu da burada. Mayalar için bazı mekanlar kutsaldı. Bu yüzden tapınaklarını üst üste inşa ediyorlardı. İşçiler mevcut binanın üst katlarını yıkar, geri kalan kısmın çevresini ağır dolgu malzemesiyle doldurur, çevresine yeni bir bina inşa ederdi. Agurcia'nın ekibi bu dolgu kısmı kazdıkça tünellerden oluşan bir labirent yaratıyorlar.
Working in tunnels tends to be very confusing.
Tünellerde çalışmak insanın aklını çok karıştırıyor.
You're working like in three dimensions.
3 boyutta çalışıyoruz.
You're going up, down, sideways, in between.
Yukarı, aşağı, yana doğru ve aralarda çalışıyoruz.
And oftentimes you get lost and you can't really understand what you're looking at.
Genellikle kayboluyoruz. Neyle karşı karşıya olduğumuzu tam olarak anlayamıyoruz.
Sol taraftaki düz duvar daha eski bir tapınağın dış duvarıymış. Agurcia ancak bu duvarları sonuna kadar takip ederek binanın esas boyutlarını anlayabiliyor.
I only traveled a short distance, and bingo, we hit another wall.
Çok az ilerledim ve işte.
It still goes farther on, towards the south.
Birden bir başka duvarla karşılaştık. Güneye doğru daha da uzayıp gidiyor.
So we then tried going up to see whether we had the bottom part of our substructure or the higher part of it, and started going up.
Bu yüzden bir altyapının alt tarafında mı yoksa üst tarafında mı olduğumuzu anlamak için yukarı doğru ilerlemeye başladık.
And you can see here the terraces going up of what was a very large pyramid.
Burada da bu çok büyük piramidin yükselen taraçalarını görebiliyorsunuz.
It goes up, as far as we traced it, 8 stories high, and each one curving back and going further up.
Bulabildiğimiz kadarıyla 8 katlı bir yapı. Katlardan her biri arkaya doğru kıvrılıyor ve yukarı doğru ilerliyor.
Agurcia'nın bir sonraki keşfi hiç beklenmedik bir şeydi. İlk iki yapının içinde bir üçüncü yapı vardı ama bu yapı diğerlerinden tamamen farklıydı. Agurcia'nın Rosalila adını verdiği bu yapı olduğu gibi korunmuştu. Toz toprak temizlenince orijinal boyalarının bazı izleri hala belli olan dev masklar ortaya çıktı.
Most of the masks we found before were perhaps a meter or two tall and would extend as much as 5-6 meters.
Daha önce bulduğumuz maskların çoğu 1-2 metre yüksekliğinde 5-6 metre enindeydi.
But these masks just kept going and going and going, and to this moment we still haven't found the end of them.
Ama bu masklar devam ettikçe ediyor. Hala maskların sonuna gelebilmiş değiliz.
Hay que hacer una carita, fíjate que lo estoy viendo.
Merhaba ortak.
Ne haber patron?
How's it going? You haven't been here in a while, right?
Bir süredir buralara gelmedin değil mi? İnanabiliyor musun?
Her tarafta kırmızı boya var.
Yeah, we got lots of good paint.
Evet, çok miktarda boya var.
Coming down below the molding, and we've got two birds on him.
Pervazın altına gelmek üzereyiz. İki tane kuş çıkardık.
We got one over here on the left, and he's facing north.
Biri sol tarafta. Kuzeye bakıyor.
And I think we have another one.
Bence bir tane daha var.
You see, he's got his eye, all the feathers behind.
Bak, gagası gözlerinin üstüne doğru kıvrılmış durumda. Arkasında da bir sürü tüy var.
Bütün tüyleri dışa doğru kabarmış.
And also it's higher up than anything else in the Acropolis, so this thing shone out.
Akropolis'teki diğer her şeyden daha da yüksekti. Demek ki bunun pırıltısı kilometrelerce uzaktan görülebiliyordu.
It's outrageous.
İnanılmaz, resmen inanılmaz.
It's just outrageous.
Canlı renklere boyanmış heykellerle süslü Rosalila bir zamanlar Kopa'nın en yüksek noktasında bir taç gibi duruyordu. Ana giriş kapısını çerçeveleyen iki dev kuş batan güneşe bakıyor. Üstlerindeki yılanlar kıvrık vücutlarıyla gökyüzüne doğru uzanıyor. Arkeologlar için Rosalila'ya niçin bu kadar özenli davranıldığı önemli bir soru.